Ya iyi hoş biraz çok sıcak.
Arkadaşlar çorba ikramımız var. Buyurun. Lütfen. Afiyet bal şeker olsun. Buyurun. Afiyet olsun. Bu çorba için.
Nasılsınız?
İyi günler başkanım.
Tarhana içeceksiniz ki grip olmayın, hasta olmayın. Nasılsınız?
İyiyiz başkanım.
İyi, güzel. Bak arkadaşlar sizlere tarhana getirdi. Tarhana muhakkak alınız. Hem, hem rekoru kıran yani Guinness'e giren bir tarhana olduğu için özellikle içmeye ekstra değer yani. Nasıl gidiyor dersler?
İyi gidiyor başkanım.
İyi.
Yapıyoruz bir şekilde değil mi?
Güzel. Böylelikle grip olmasınlar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hocam merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Ne güzel bir girişim ya. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım. Hocam merhabalar. Nasılsınız?
Kamera önünde bir çorba içelim.
Aynen, aynen, aynen. Buyurun. Ben de aldım, bakın siz de alın birer tane.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ne var ne yok?
Vallahi iyiyiz hocam.
Buyurun, çorba ikramımız vardı. Afiyet olsun.
Tarhana içelim, grip olmayalım. Buyurun. Gençler buyurun.
Çorba ikramımız vardı. Buyurun.
Arkadaşlar tarhana ikramımızdır.
Buyurun.
Belediye başkanı.
Evet.
Belediye Başkanı.
Arkadaşlar güvenlik görevlilerimize tarhana verdiniz mi?
Evet başkanım.
Bir daha verin.
Verelim başkanım.
Güvenlik görevlilerime ekstra ihtiyacı var.
Çorba ikramımız vardı gençler, buyurun. Al abi. Buyurun abi. Buyurun abicim. Çorba ikramımız. Hanımefendi çorba ikramımız vardı.